Spor Yayın TV'den merhaba. Günün gelişen bazı spor haberleriyle karşınızdayız. Evet, başkentteki müthiş mücadeleden kazanan çıkmadı. Gençler Birliği Beşiktaş mücadelesinde kaçan goller geceye damgasını vururken mücadelede ilk yarıda atılan karşılıklı gollerin ardından 1-1 sona erdi. Evet, Spor Toto Süper Lig'in 16. haftasında mücadelesinde Ankara 19 Mayıs stadında Gençler Birliği ile Beşiktaş karşı karşıya geldi. İlk yarıda atılan karşılıklı gollerin ardından karşılaşma 1-1 sona erdi. Her iki takımın da kaçırdığı gol pozisyonları geceye damga vurdu. Siyah beyazlı takım puanını 27'ye yükseltirken 3 puan hasreti 5 haftaya çıkan Gençler Birliği de puanını 20'ye çıkardı. Evet. Bir diğer haberimiz, belediye siftah yaptı. Bugüne kadar kendi evinde Trabzonspor'a karşı galibiyeti olmayan İstanbul Büyükşehir Belediyespor rakibini 2-1 mağlup etti ve Bordo Mavililere karşı evindeki ilk galibiyetine ulaştı. Evet, Spor Toto Süper Lig'in 16. haftasında İstanbul Büyükşehir Belediyespor Trabzonspor'u konuk etti. İstanbul Büyükşehir Belediyespor mücadeleyi Eduardo, Can Arat, Metin Depe, Zeki Korkmaz, Ekrem Ekşioğlu, Geraldes, Cihan Haspolatlı, Holmen, Gökhan Süzen, Tom Silva ve bu 11 ile başladı. Konuk ekip Trabzonspor ise Onur Kıvrak, Serkan Balcı, Giray Kaçar, Mustafa Yumlu, Emerson, Yasin Öztekin, Zokora, Adrian, Olcan Adın, Alanzinho, Henrique 11 ile sahada yer aldı. Evet, konuk ekip Trabzonspor ise Merek Çeş, Robert Vitek ve Barış Özbek 18 kişilik kadroya alınmadılar. Evet, orta alan mücadelesi şeklinde başlayan mücadelenin ilk bölümünde Trabzonspor topa daha çok hakim olan taraf oldu. Evet, dün oynanan derbi maçı vardı. Yılın son derbisinde gülen taraf Galatasaray oldu. Fenerbahçe'yi ağırlayan Galatasaray rakibini Bekir İrtegün'ün ve Selçuk İnan'ın golleriyle 2-1 mağlup etti. Sarı Kırmızılar liderliğini sürdürürken Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını da 5'e çıkardı. Evet, heyecan fırtınası şeklinde geçen maçta gülen taraf Galatasaray oldu. Yılın son derbisinde Fenerbahçe'yi Bekir ve Selçuk İnan'ın golleriyle 2-1 mağlup eden Sarı Kırmızılar puanını 32'ye çıkardı ve liderliğini sürdürdü. Fenerbahçe'nin tek golünü 23. dakikada Hasan Ali Kaldırım kaydederken Türk Telekom Arena'ya zirveyi devralma hesaplarıyla gelen Sarı Lacivertler 27 puanda kaldı. Evet, son olarak bugün Kayserispor Kasımpaşa maçı var saat 20'de. Evet, her iki takıma da başarılar diliyoruz. Evet, yayınımız sona erdi. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.